Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni serimiz olan Al, Tamir Yap, Sat serimizin ilk videosuyla karşınızdayız. Bugün iPhone sekiz Plus tamir edeceğiz. Ee, bu cihazı biz üç yüz liraya aldık. Ee, arka camı ve ön ekranı kırık. Ee, üç yüz liraya aldık. Masraf yapacağız. Daha sonrasında üstüne karımızı koyup satacağız. Şimdi satan kişi bize arka camı ve ekranı kırık diye sattı. Ee, arka camı normalde bunun lazerle değişiyor arkadaşlar. Ee, bu lazerle değişiyor. üç yüz dört yüz lira civarı e, tutuyor arka camın sadece değişmesi. Ben lazerle değiştirmeyeceğim. Kendi yöntemlerimle sökeceğim camı. Yeni cam takacağım. E, maliyetten hani oradan düşeceğiz. üç yüz dört yüz lira vermektense yüz lira, yüz elli lira, iki yüz lira artık kendi e, verdiğimiz parayla e, kendimiz yaparak, kendimiz tamir yaparak e, daha ucuza mal edeceğiz bunu. Şimdi bizde sıcak hava cihazı var arkadaşlar. Ekran, cam vesaire sökerken bununla ilk önce ısıtıyorsunuz. Daha sonrasında daha kolay çıkıyor. Ee, sizde eğer yoksa saç kurutma makinesiyle yapabilirsiniz. Ee, yine aynı işi görür, aynı mantığı görür. Ee, daha kolay çıkartırsınız camları, ekranları. Arkadaşlar arka camı sökerken anlatacak pek bir şey yok aslında. Eğer sizin ekranınız sağlam, sadece arka camınız kırıksa kendiniz arka camını değiştireceksiniz. E, ilk önce ben size ekranınızı e, sökmenizi tavsiye ediyorum. Sağlam ekranınızı söküp bir kenara koyun. Daha sonrasında arka camınızı zaten ısıtarak sökersiniz en kolay. E, ısıtma cihazı yoksa elinizde, ısıtma e, cihazı yoksa elinizde saç kurutma cihazı vardır kesinlikle. Saç kurutma cihazıyla e, daha rahat sökebilirsiniz. Sökerken sabırlı olmanızı e, size tavsiye ediyorum. Bu iPhone sekiz Plus'ların camları biraz zor sökülüyor ama e, sabırla ısıtarak e, sökerseniz gayet temiz bir iş çıkarırsınız.
Arkadaşlar bu arada dediğim gibi ben bu telefonu üç yüz T L'ye aldım. Ee, üç yüz T L telefona verdim, yüz elli lira arka camına verdim. Onun dışında üç yüz lirada, e, kaliteli bir ekran aldım. Aldığım ekran A kalite bir ekran, bilginiz olsun. Öyle dandik ucuz ekranlardan değil. E, toplam üç yüz, altı yüz, yedi yüz elli liraya bana gelmiş oldu cihaz. E, işte satışını iPhone sekiz Plus'ın ikinci ellerini internetten bakarsanız zaten. E, ben bu cihazları Letgo sahibinden tarzı sitelerde satıyorum. Arkadaşlar kırık camı söktükten sonra, e, yeni camı takarken B yedi bin, e, diye bir yapıştırıcı var. Bu yapıştırıcı telefon ekranlarının camlarını yapıştırmak için, e, kullanılan bir yapıştırıcı. Kesinlikle telefonların ekranının camını Japon yapıştırıcısıyla yapıştırmayın. E, dediğim gibi B yedi bin, E sekiz bin gibi telefon yapıştırıcıları var. E, yapıştırırken bunları kullanın. Şimdi telefonumuzun arka camını değiştirdik. Yeni camı taktık. Bu arada arkadaşlar ben ilk önce telefonumun ekranını değiştirdim. Daha sonrasında camını değiştirdim. Ama siz izlerken ilk önce camını değiştirdim olarak izlediniz. Ee, ilk başta ben ekranı taktım. Daha sonrasında ekranı tekrardan söktüm. Camı yapıştırdım. O yüzden ters oldu biraz. Ama şu an ekranı değiştireceğim. Ekranı değiştirmek için ilk önce eski ekranı söktüm. Yanlardan kastırarak, zaten kırıktı.
Yeni ekranı takmadan önce ilk önce test ediyorum. Ee, kesinlikle size de aynısını tavsiye ediyorum. Ekranı takmadan önce test edin. Jelatini kaldırdığınız an e, taktığınız ekranın garantisi vesaire zaten hiçbir şey yok. Geri de iade edemezsiniz. E, arkasındaki jelatini kaldırmadan önce mutlaka ekranı deneyin. Her köşesini e, deneyin. Tuşlara basıp basmama konusunda e, tek tek detaylıca deneyin. Ölü piksel var mı vesaire. Bunları deneyerek e, ekranı öyle takın arkadaşlar. Arkadaşlar taktığınız ekran kaliteli bir ekran olsun. E, dandik ekranlarda renkler soluk gözüküyor, canlı gözükmüyor. Bu da gözünüze hoş gelmiyor. Daha düzgün A kalite bir ekran takarsanız hem dokunmatik daha e, düzgün çalışıyor, hem de renkler normal orijinale daha yakın oluyor, daha net oluyor. E, gözünüze daha hoş geliyor. Ucuz ekran kullandığınız zaman bunların ikisi de e, hem dokunmatik basmama gibi bir problem oluyor, hem de renklerde sıkıntı oluyor.
Şimdi eski ekrandaki filmleri yeni ekranıma geçireceğim. Ee, bu eski ekranda buzzer, e, arka plaka vesaire var. Ee, yine home tuşu var. Bunları sökerken dikkat edin arkadaşlar. Filmleri yırtmayın. Filmleri yırtarsanız ekstra bir masraf çıkar. Hele hele home tuşunun filmini hiç yırtmayın. Ee, yırtarsanız e, yeni home tuşu alırsınız. O önemli değil ama alacağınız home tuşunda parmak izi çalışmayacaktır. Ee, o yüzden filmleri dikkatlice çıkartın. Yırtmamaya dikkat edin. Özen gösterin. Biz bile bazen filmleri sökerken yırtabiliyoruz arkadaşlar. Burada en önemli dikkat etmeniz gereken nokta e, filmleri sökerken acele etmemeniz. Ne kadar acele ederseniz o kadar e, işler karışıyor, filmler yırtılıyor. Biz bile kendimiz yırtıyoruz yani sökerken. Arkadaşlar video hoşunuza gittiyse videoyu beğenebilirsiniz. Aynı zamanda kanalımıza abone olarak e, bize de destek olabilirsiniz. E, Al Tamir Yap Sat serimizde iki tane daha videomuz var. E, yani video çekmesi problem değil. Sadece biraz e, editi, render'ı çok uzun sürüyor. üç dört saat, belki bazen beş altı saat sürüyor, videosuna göre değişiyor. Şu an Al Tamir Yap serimizde e, bir tane A yirmi var. Pardon, A elli var. Samsung A elli. Bir tane de Xiaomi var. Xiaomi'nin modelini hatırlamıyorum. Onun da videosunu çekmiştim. E, iki tane cihazımız daha var. E, videolar hazır.
Ya videoları çektik ama sadece render kaldı. E, al tamir yap sat serimizde iki tane daha videomuz var yani. E, bu videoların devamını istiyorsanız kanalımıza da abone olabilirsiniz. Bunların dışında diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. E, kanalımızda depo savaşları, al tamir yap sat serisi, e, tadilat tamirat serisi, nasıl tamir yaparsın serisi gibi e, videolarımız mevcut. Bunlara da ilginiz varsa diğer videolarımıza da göz atmayı unutmayın. Buzzer'ı yeni ekranıma yerleştirdim. Ee, yerleştikten sonra vidalarını takıyorum. Bu vidaları takarken arkadaşlar doğru yere doğru vidaları taktığınızdan emin olun. Ee, yani kısa vidalı yere uzun vida takarsanız e, ekranı delebilirsiniz. E, sadece ekran değil de hadi anakartın üzerinde veya ek, kasanın üzerinde yine uzun vida kullanırsanız kısa kullanacağınız yerine kullanmak yerine e, anakartı delebilirsiniz. Kasaya zarar verebilirsiniz. Yani, yani e, bu vidalara dikkat edin. Hangi vidayı nereden söktüyseniz oraya takın. Mutlaka aynı yerine takın. Farklı bir yere takmayın. Eski ekrandan söktüğüm arka plakayı yeni ekranıma takıyorum.
Home tuşunu yeni ekranıma takıyorum. Bu home tuşunu takarken dediğim gibi tekrar söylüyorum. Filmi yırtmamaya özen gösterin. Yeni home tuşu takarsanız o önemli değil ama takacağınız home tuşunda parmak iziniz çalışmayacak. Bu parmak izleri kriptolu. O yüzden e, hiçbir yeni home tuşu da taksanız parmak iziniz çalışmayacak. Home tuşunu takarken e, yuvasına da oturmasına dikkat edin. Ekranın yuvasına. Arkadaşlar aklınıza takılan herhangi bir e, soruda, sıkıntıda e, yorumlara yazarsanız yardımcı olabilirim. Bunların dışında bizim çekmemizi istediğiniz bir video varsa bunları da tekrardan yorumlarda belirtebilirsiniz. İşte depo savaşları olur, al tamir yap sat serisi olur, nasıl tamir yaparsın serisi olur, e, video içeriği fikri olur. Bunları yorumlarda belirtirseniz ona göre video hazırlayabiliriz, video çekebiliriz. Zaten bu videoları abimle çekiyoruz, hazırlıyoruz. E, yakında bin aboneye de ulaşacağız inşallah. E, kanalımız açılacak. E, siz de bizlere abone olarak destek olabilirsiniz.
Yeni ekranımıza filmlerimizi, arka plakamızı taktık. Ee, şimdi telefona takacağız. Telefona takmadan önce isterseniz tekrardan bir açıp kontrol edin ekranı arkadaşlar. Ben tekrardan açıp kontrol etmeyeceğim. Direkt toplayacağım. Sürekli bu işi yaptığımız için gerek duymuyorum. Ama siz kesinlikle yine ekranı toplamadan, telefonu toplamadan test edin. Öyle vidalarını oturtun. Vidaları dediğim gibi tekrardan e, söylüyorum ama kusura bakmayın ama tekrar tekrar üstüne basa basa söylüyorum. Doğru yere doğru vidayı takmayı unutmayın. Telefon ekranına, anakartına vesaire herhangi bir şeye zarar verebilirsiniz. Bu konuda dikkatli olun. E, Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Discord sunucumuzda oyun oynuyoruz. Teknik bilgiler paylaşıyoruz. Yani hep birlikte bir şeyler yapıyoruz. Discord sunucumuzda da gelebilirsiniz. Arkadaşlar bir de e, kullandığımız ekipmanları bir videoda göstermemizi istiyorsanız bunu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Sizin isteğiniz doğrultusunda bir video hazırlayacağız. Bu videoda kullandığımız ekipmanları, tamir ekipmanları, işte tornavidadır, atıyorum açma penasıdır, e, lehim telidir, e, işte lehim makinesidir, havyadır, sıcak hava e, cihazıdır vesaire, bunları tanıtabiliriz. Daha birçok cihaz var, şu an isimleri aklıma gelmiyor. Eğer böyle bir e, video istiyorsanız bunu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Böyle bir videoda hazırlayabiliriz. Ee, dediğim gibi tekrardan videoyu hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Herkese iyi günler dilerim. Hoşça kalın arkadaşlar.